Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip etti. Dün akşam geceleyin Cebeli Nur'a çıktık. Orayı ziyaret ettik cemaatle beraber. Bugün de Mazarat el Mekke dediğimiz, yani Mekke ziyaretleri çerçevesinde Cebeli Nur'un eteklerine geldik cemaatle beraber. Burası Allahu Teala'nın nurunu indirdiği, Kur'an'ın ilk ayetlerinin İkra bismi rabbikellezi halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku emrinin ilk duyulduğu, Cibril-i Emin'in Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kendini gösterdiği, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle İslam'ın yeryüzüne hakim olduğu, şirkin beyninin parçalanıp hakkın bu topraklara galip olduğu yerdir. Burası Cebeli Nur ve onun içerisinde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin 5 seneye yakın ibadet ettiği Hira Nur mağarası da oranın içerisinde. Burası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 5 sene boyunca uzlette kaldı, ibadet etti, Allahu Teala'ya şükrü hamd ettiği gibi aynı keza bu şirkin ve küfrün pençesindeki olan halkının geleceği hususunda endişe duyduğu yerdir. Ta ki Cibril-i Emin Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vahyisini indirip Allah'ın Resulü bir vahiy ile Hatemul Enbiya olarak, peygamberlerin sonuncusu olarak bu coğrafyaya gelmesine kadar sürmüş. Sonra Resulullah buradan indikten sonra da bir daha buraya çıkmadı dağdır. Bu dağ nurların dağıdır. Burası gerçekten Mekke'ye hakim. İçindeki mağarada birebir Kabe'ye, kıbleye bakan, Mescid-i Aksa'ya da bakan muhteşem bir yerde Allah'ın Resulü örtüye büründü ama o örtüyü üstünden attıktan sonra da bir daha üstüne örtüyü bürümeden hakkı ve tevhidi yaşadığı yerdir.